Örtülerin uygulama kurallarına geldiğimiz zaman bir defa her türlü su yalıtım malzemesini +5'in altındaki sıcaklıklarda uygulayamazsınız. Yani minimum sıcaklık +5 olacak. Maksimum sıcaklıkta aşağı yukarı 35 derece civarında olması lazım. Bu aralıkta uygulama yapabiliyorsunuz ama onun dışındaki aralıklarda uygulama yapmanızı tavsiye etmiyoruz. Bir takım malzemelerde de yine ortam nemi önem kazanıyor. İleride ondan da bahsedeceğim size. Bir defa mevsimsel koşullar son derece önemli. Çünkü çok rüzgarlı bir havada membranı yapıştıramazsınız. Çok zor. Ya da farklı ısıtma aletleri, eritme aletleri kullanmanız lazım. Her şeyden önce yüzeyi çok iyi hazırlamanız gerekiyor arkadaşlar. Yüzeyin her türlü kirden, tozdan, yağ ve mazot lekelerinden ya da kalıp yağı lekelerinden arındırılmış olması gerekiyor membranın yapışabilmesi için. Yüzeyde bozukluklar varsa mutlaka o bozuklukları tamir etmeniz gerekiyor. Yani herhangi bir demir donatı çıkıntısı vesaire gibi şeyler varsa bunları mutlaka tamir etmeniz gerekiyor. Kesmeniz gerekiyor beton yüzeyden. Dümdüz bir yüzey elde etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla eğer mevcut bir beton, membran üzerinde uygulama yapacaksanız o yüzeydeki kabarmış kısımları açıp temizlemeniz lazım. Onları da ona çok dikkat etmek gerekiyor. Yine membran uygulamasından önce mutlaka bir astar uygulaması yapmanız gerekiyor. Bu su bazlı bir astardır genellikle kullanılan. Su bazlı astarı şunun için tercih ediyoruz. Su bazlı astarı yüzeye sürdüğünüz zaman beton bunu kapilariteyle emecektir. Dolayısıyla betonun içine nüfuz eden bir astardır su bazlı astarlar. Bu nedenle su bazlı astarları tercih edilir. Hem daha ekonomik hem de çok daha iyi bir yapışma sağlar su bazlı astar. Bunun dışında bir de solventli astarlar bulunmakta arkadaşlar. Solventli astarlarla uygulama yapılamaz mı? Yapılabilir ama su bazlı astarlardaki kadar iyi bir yapışma sağlayamazsınız beton yüzeyine. Çünkü solvent yüzeyde kalır. Yüzeyi ne kadar iyi temizlerseniz o kadar iyi bir yapışma sağlar solvent bazlı astarlar. Su bazlı astarlarda ise dediğim gibi betona nüfuz ettiği için bu astarlar son derece daha iyi bir, daha sağlıklı bir yapışma elde edersiniz membranda. Tabii su bazlı astarların tek dezavantajı bir kuruma sürmesi olmasıdır. Yani kuruma aşağı yukarı bir günde kurur normal hava iklim şartlarında. Kış iklim şartlarında bu kuruma süresi 2 güne kadar çıkabilir. Bir de yüzey nemine çok dikkat ederiz arkadaşlar uygulamada. Yüzey neminin %8'den fazla olmamasını tercih ediyoruz. Çünkü bitümlü örtüler arkasında su ve nem görürse yüzeye yapışmaz. O nedenle maksimum yüzey neminin %8 olmasını tercih ediyoruz biz. Tabii bu firmadan firmaya farklılıklar gösterebiliyor. Bazıları %10 diyor, bazıları %6 diyor, 5 diyor gibi ama biz genellikle %8 gibi bir yüzey nemini tercih ediyoruz maksimum. Bunu ölçmek de son derece kolay. Bir nem ölçerler var piyasada son derece ucuz fiyatlara satılan şeyler. Onları çok kolay bir şekilde yüzey nemini ölçebiliyorsunuz. Membran uygulamalarında detaylar son derece önemli. Yataydan düşeye geçişlerde mutlaka ve mutlaka bir pah çıtası ya da harçla bir pah yapmanız gerekiyor. Bu pahın dik kenarları 4'er santim olması gerekiyor minimum. Bu membranın rahat dönebilmesi için gereken bir şey. Çünkü böyle kalın bir örtüyü döndürmeye çalıştığınız zaman tam 90 derece döndürseniz bile mutlaka arada boşluk kalır ve riskli noktalar oluşur. O nedenle pah yapmak gerekiyor. Birçok yerde pah yapılmadığını görüyoruz. Onlarda da tabii zamanla sorun çıkabiliyor. Dış köşe ve iç köşeyi de gördüğünüz şekillerde çözebilirsiniz. Aslında iç köşede membranı hiç kesmeden bile çevirmeniz mümkün olabiliyor. Ama dış köşede mutlaka keserek, burada gördüğünüz gibi alt kısmını keserek ya da özel köşe elemanları da var. Çok tercih edilmiyor piyasada ama o tip elemanlar da mevcut. O tip elemanları kullanarak köşeleri çözümleyebilirsiniz. Serme kurallarına geldiğimiz zaman membranları iki kat uygulaması gerekiyor dedik genelde normal membranların. Burada gördüğünüz gibi ilk katı enine 10 santim, boyuna 15 santim olarak bindirerek uyguluyoruz. Membranların boyu 10 metredir genellikle. Daha ince olan tipleri vardır, onların boyları 20 metredir ama genellikle kullanılan 1 metre genişliğinde ve 10 metre uzunluğundaki membranlardır. Rulonun çapı da aşağı yukarı 25 santim civarındadır. Ufak tefek farklılıklar vardır bunlarda membran tipine göre. Ek yerine 10 santim bindirerek uygulamasını yapıyoruz arkadaşlar bunların. İkinci kata geldiğimiz zaman ise tam bu ek yerini ortalayacak şekilde seriyoruz ikinci katı. Dolayısıyla alttaki dediğim gibi herhangi bir hata varsa bile alttaki ek yerinde üstte tam yapıştırma şeklinde uygulama yaptığımız için bu hatayı bertaraf etmiş oluyorsunuz. Boyuna bindirme ise 15 santim her iki katta da. Tabii hem enine şaşırtma yapıyoruz hem de membranlarda boyuna şaşırtma yapmamız gerekiyor. Onun için de mesela diyelim ki düz bir yere uygulama yapacaksınız. Önce bir 10 metreyi uyguluyorsunuz. Sonra membranı ortadan ikiye kesip bir 5 metresini koyuyorsunuz ikinci sıraya ve ondan sonra 10-10 devam ediyorsunuz onda. Dolayısıyla böylelikle boyuna da şaşırtmış oluyorsunuz membranı. İkinci katta ne yapıyorsunuz peki? İkinci katta da bu sefer 2,5 metre kesiyorsunuz üstte uyguladığınız membranın sıralarından birini. Ondan sonra da yine 10-10 devam ettiğiniz zaman boyuna da bütün katlar şaşırtılmış oluyor.
Burada yine görüyorsunuz serme kurallarını. İşte birinci kat örtüyü gördüğünüz gibi bakın işte 10 santim bindirerek uyguladık. İkinci kat geldiği zaman da sağdaki ikinci resimde gördüğünüz gibi işte 2,5 metreyle başlamışız boyuna. Ondan sonra da 10 metre 10 metre gidiyoruz ve bütün katlar sıralar şaşıyor. Membranı mutlaka aynı yönde uygulamak lazım. Her iki katını da. Bu sağda gördüğünüz resimde böyle bir yanlış uygulama şekli yapılıyor bazı yerlerde. Yani ilk sırayı enine birbirine bindirerek uyguluyoruz. İkinci sırayı ise bunlara dik yönde uyguluyoruz. Bu yanlış bir uygulama. Eğer böyle bir şey yaparsanız inanılmaz sayıda bir ek yeri ortaya çıkıyor. Hem de 4 kat üst üste geldiği için şişkinlikler oluyor ek yerine rastlayan. Her bir metrede bir şişkinlik oluşuyor membranda. Bu son derece sakıncalı. Kesinlikle böyle bir şey yapmamak lazım. Ona da dikkat etmelisiniz. Yani membranlar aynı yönde serilerek uygulanır. Her iki katı da. Yine membranları sererken eğime doğru yani aynen bir kiremit kaplar gibi uygulama yapmak gerekiyor. Burada yine gördüğünüz gibi iki farklı örtü serim şeyi var. Burada işte giderlerin olduğu yere doğru da bir eğim vermek gerekiyor mutlaka. Yani teras çatıyı arkadaşlar normal bir çatı gibi düşünmeniz lazım ve ona göre eğimler vermek lazım çatıda. Su giderlerine mutlaka yönlendirme yapmak lazım.